Aç gözünü seyret, tekrarı yok bunun.
İşimiz muhabbet, efkarı yok bunun.
Arada bir dilimiz sürçer ise affola, tutmasını biliriz de kemiği yok bunun.
Sayın seyircilerimiz, bu akşamki konuğumuz Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan. Efendim, bir teğet geçti dediniz, büyük olay oldu.
Bunun ben de farkındayım. TYT öğrenmek için lise sınavlarına katılıyorum.
Size ne göstersek canınız çok sıkılır?
Deniz Baykal'ı.
Davos'ta gözler üzerinizdeydi. Size Davos kahramanı diyebilir miyiz?
Az bile yaptım. Şimdi olsa ne yapacağımı çok daha iyi biliyorum.
Welcome back to Davos, Mr. Prime Minister. We should first
Bak, bak.
tell you how pleased we are that finally the negotiations.
Olayları çarpıtıyorsunuz. Herkes 15 dakika konuşuyor. Ben 5 dakika konuşamadım şurada.
Mr. Prime Minister.
Eğer bana müsaade ederseniz ben Ermeni konusundaki düşüncelerimi söylemek istiyorum.
Prime Minister.
Bak çek elini. Çek elini bak.
Prime Minister.
One minute. One minute.
Mr. President, I have to talk about your military.
Tamam, one minute. One minute. Bak.
President, Mr. President.
Bak, bak yaşça benden büyüksün.
Sorry, sorry. President, so your position is, Mr.
Bana öyle gözlerini devire devire bakma. Bak.
Prime Minister.
President, I have to talk.
Bak.
But sorry, I have to talk.
Ben bir daha Davos'a gelmem. Gelirsem iki olsun.
Your military, your military, your section is,
Bu da böyle biline. Oğlum çek şu elini. Lan çek şu elini.
sir. Sorry, sorry.
Sen,
Mr. Prime Minister.
What, oh my
ben bir daha...
Prime Minister.
God! What what?
One minute. One minute.
Oh my God! What happened?
Hepiniz, ne hepiniz?
What happened?
One, bir daha Davos'a gelmem. Bu da böyle biline.
Efendim, bir gemi hikayesidir gidiyor. Sizin ya da oğlunuzun bir gemisi mi var Allah aşkına?
Efendim iki gemi var sahilde. Bir tanesi büyüğünden yavrulamış. Neticede yavru bir gemi. Yani ne yapalım, sokakta mı bırakalım? Aldık, besledik, büyütüp tekrar denize bırakacağız.
Beraber yürüdük biz bu yollarda en çok sevdiğiniz şarkı galiba. Her fırsatta okur musunuz?
Fırsat verin okuyayım.
Buyurun okuyun.
Beraber yürüdük biz bu yollarda, beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bana her şey seni hatırlatıyor. Beraber yürüdük biz.